Şükrü Öğütlüoğlu, Şükrü Öğütlüoğlu,
Run around me, catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a die.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 27 Haziran Perşembe gününün bülteniyle beraberiz ama ilk maçlar 26 Haziran Çarşambayı 27 Haziran Perşembe'ye bağlayan gece 2'de başlayacak. MLS maçları, öncelikle onu söyleyeyim. Dur ileri alma, 2 dakika duyurumu yapayım. Şurada Yıldız'da Her Şeyden Biraz programımızın son bölümü gelecek ekranlarınıza. Çocuk istismarına hayır diye çok güzel bir video çektik. 12 dakikanızı ayırıp izlerseniz ve sosyal medya hesaplarınızdan sizler de paylaşırsanız ne kadar çok bu konuda insana ulaşabilirsek o kadar iyi. Şimdiden duyarlılığınız için teşekkür ederiz. Öncelikle izleyip sonra yorumlarınızla ve like'larınızla destekleyip ön plana çıkarıp ve daha sonra da sosyal medyanızda paylaşırsanız seviniriz. Yine bizleri ilk defa takip eden takipçilerimiz de arkasından hepinize öncelikle hoş geldiniz diyoruz. İnşallah bizlerle birlikte normal ligde daha çok kazanacaksınız. Yazın harçlık olsun diye 3-5 liralık deneme kuponları yapıyoruz. Çünkü çok güvenilir maçlar yok. Nacizane analiz yaparak biz de istatistiksel olarak bakıyoruz. Normalde kışın takip ettiğimiz maçları daha çok yorumluyoruz. Tabii öncelikle tanıtım videomuzu ve arkasından çıkan iddaada nasıl kupon yapmalısınız, nasıl kasa katlamalısınız ve bizlerle ilgili bilmediğiniz sorulara ve merak ettiğiniz sorulara cevap bulacağınız o videoları şu önerilenlerde çıkan videoları izleyerek başlarsanız seviniriz. Yine videolarımıza da like ve yorumlarınızla bizleri desteklerseniz seviniriz. İlk maçımız dediğim gibi çarşambayı perşembeye bağlayan gece saat 2'de oynanacak 453 koduyla MLS mücadelesi. New England kendi evinde Philadelphia'yı konuk edecek. Philadelphia'nın ligin en golcü takımlarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Hatta gol dağılımında sadece forvetler değil, orta sahadan ve defanstan da destekler alıyorlar. Yani takım halinde oynayan bir takım olduğunu görüyoruz. Sistemlerinin ofansif olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda deplasmanda gol bulabileceklerini düşünüyorum ben. Ev sahibi baktığımız zaman Los Angeles maçında bir galibiyet aldıklarını görüyoruz. Onların da ofansif anlamda yine güçlü olduğunu söyleyebiliriz. İki takım da kupa maçına çıkmışlar ve her iki maçta da uzatmalara giden maçlar oynamışlar. Onu da söyleyelim ve bu mücadelede dediğim gibi her iki takımdan da goller bekleyebiliriz bu anlamda. Philadelphia ne kadar deplasmanda da olsa sürpriz yapma potansiyeli de olduğunu söyleyelim. Ama yine de ilk tercihimiz bizim güzel oranıyla üst olmalı diye düşünüyorum. 1.50 gibi muazzam oranı var. Yani sağlamcılar aslında var oynamalı. 1.30 oran ama bazen oran beğenmiyoruz da işte daha güzel orandan üste gidiyoruz yani. Var olabilir, evet, iki takım da gol atar ama maç üste de gider sanki. 1-2, 2-2, hatta Philadelphia galibiyeti çıkarsa bile şaşırmam ben. Sürpriz kuponlarda 2 de tercih edebiliriz ama sağlam tercih gollere gitmek olacaktır. 0-2 çifte şansı da yine 1.30 orandan deneyebilirsiniz. Yani benim dediğim gibi 1-1, 1-2 veya 2-2 gibi bir skor beklentim var. O yüzden üst oynayalım 1.50 orandan diye düşünüyorum. Ben öne çıkardım tercih bu şekilde. Bir sonraki maçımız 454 koduyla Yine MLS liginden gece saat 2.30'da Montreal kendi evinde Portland takımını konuk edecek. Bunlara da hemen baktığımız zaman şöyle Portland takımının daha iyi, daha formda olduğunu görüyoruz. 3 maçtır hem Seattle'ı hem de Kupada Los Angeles Galaxy ve Houston maçında 4-0'lık galibiyet aldığını görüyoruz. Hem bir hem üst tercihimiz vardı o mücadelede. Montreal Impact de yine kendi evinde özellikle tehlikeli takımlardan biri. İki ekip de hücuma dönük oynuyorlar. 4-4-2 formasyonuyla zaman zaman 4-2-3-1 formasyonuyla oynayan takımlar. O yüzden bu maçta da gayet rahat iki takımın da birbirine gol atacağını söyleyebiliriz. Portland'dan da gol bekliyorum ben burada. Sağlam bahis karşılıklı gol var olacaktır 1.35 oranıyla ama yine alternatif kuponumuzda bir tık daha risk alarak 1.55 orandan alternatif kuponda üstte de gidebiliriz diye düşünüyorum. Sonraki maçımız 456 koduyla sevgili bahis severler Toronto Atalanta mücadelesi gece saat 3'te oynanacak. Toronto Atlanta mücadelesi, Atlanta United. Baktığımız zaman tabi Atlanta'nın formunun daha iyi olduğunu söyleyebiliriz ama Toronto kendi evinde Atlanta'ya sürpriz yapabilecek bir potansiyele sahip. Bazı takımlarda futbolcular milli takımlarda olabiliyorlar. Tam bilgileri her zaman göremeyebiliyoruz. Yine siz araştırmanızı yapın. Takımda çok eksikler olabilir. Toronto takımının 3 haftadır puana hasret olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden burada daha agresif, daha saldırgan olabileceklerdir. O yüzden iki takımdan da skor bekleyebiliriz yine bu mücadelede. Yine ilk tercih karşılıklı gol var olabilir. Toronto kendi evinde gol atabilir. Atlanta da mutlaka atacaktır. Karşılıklı gol var. Yine güzel tercih olacaktır bana göre. 1.30 oranı var ama Atlanta'nın yine de yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ben belki kafanıza yatarsa yine alternatif kuponumuza 0-2 çifte şans 1.35 oranla değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Bu maç hakkındaki görüşüm de bu şekilde, yine kuponunuzun birinde değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız 457 koduyla gece saat 4'te oynanacak. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece Panama Amerika Birleşik Devletleri ile oynayacak arkadaşlar. CONCACAF Altın Kupa Şampiyonası mücadelesi. Farklı bir turnuva yani onun. Hemen grupta bakalım, Amerika'ya çok düşük oran vermişler arkadaşlar. Bu arada onu söyleyelim. Ligde birinci durumda 6 puanda, Panama'da yine 6 puanda ikinci sırada. Baktığımız zaman Amerika'nın iki maçta bol gollü galibiyetler aldığını görüyoruz. Guyana'yı 4-0, Trinidad Tobago'yu da 6-0, 10 gol atıp hiç gol yemediğini görüyoruz. Panama'da Tobago'dan gol yemeden 2-0 yenmiş ama Guyana'yı 4-2 yenmiş. Yine gollü mücadele oynamış ama Amerika'nın defansının sağlamlığından bahsedebiliriz. Kolay gol yemediğini söyleyebiliriz ve Panama'da normalde 5-4-1 oynayan bir ekip ama bu maçta nasıl çıkacak bilemiyoruz tabii. Amerika yine normal 4-2-3-1 taktiğiyle burada oynayabilir. Mücadelede Amerika galibiyeti denemek isteyenlere lafım yok. Tabii ki gruptan lider çıkmak adına saldıracaktır, yenmek isteyecektir. Belki bir tercihimiz 2 olabilir. Amerika galibiyeti olabilir 1.35 orandan ama oran yükseltmek için alternatif kuponlarımızda ya da kuponumuzun birinde oran yükseltmek adına 2-3 gol deneyebiliriz. 1.80 orandan Amerika'nın 2-0 ya da 2-1 gol yese de yeneceğini düşündüğüm için maçın 2-3 gol aralığında kalacağını düşünüyorum. Ben siz de bu şekilde düşünüyorsanız yine kuponunuzun birinde değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız 458 koduyla gece yine saat 4'te MLS liginden Dallas Vancouver'ı konuk edecek kendi sahasında. Bunların da durumlarına baktığımızda Dallas takımı kendi evinde tabii tehlikeli bir takım. Kendi evinde hatta galibiyete de yakın bir takım olarak görüyorum ben. Whitecaps takımı deplasmanlarda biraz daha beraberliğe oynayan bir yapısı var. Yine de gol bulabiliyor ama şöyle bir baktığımız zaman gol dağılımı da yine her yönüyle oynandığı için her bölgeden goller atılabiliyor. 4-3-3 taktiğiyle oynadığını görüyoruz. Ev sahibinin 4-2-3-1 formasyonuyla oynadığını görüyoruz. Burada da baktığımız zaman eksik listesi olduğunu söylüyor araştırdığım haberlerde. Çünkü milli takıma giden çok isim varmış mesela Dallas'ta ama Vancouver'da da eksik sakat listesi kabarık diyor. Ama ben bu listeye ulaşamadım tabii. Siz de yine bir araştırın. Dallas en son içeride Toronto'yu 3-0 yenmişti. Onun morali var. Tabii oyun yapıları itibariyle her iki takımdan da goller beklenebilir. 1.50 gibi de güzel bir oranı var. Benim ilk tercihim üst olacak. Burada yine goller beklenebilir. 1.50 de güzel oran. Yine Dallas galibiyetini değerlendirmek isteyen değerlendirebilir ama yine gollere gitmekte fayda var diye düşünüyorum ben. Bir sonraki maçımız 461 koduyla Afrika Uluslar Kupası mücadelesi, Senegal-Cezayir mücadelesi. Hemen bakalım bu maçta da turnuvanın favorilerinden gösterilen takımlardan biri. Her iki takım da tehlikeli aslında. Mesela Mane gibi, Niang gibi, Gueye gibi, Balde gibi önemli yıldızları var Senegal takımının ki Tanzanya'yı 2-0 yendi son maçında. Hatta 24 şut attıklarını söyleyelim. Cezayir takımı da yine Kenya karşısında yine 2-0'la kazanmıştı. Onlarda da Riyad Mahrez gibi, Feghouli gibi hücumda kreatif futbolcular bulunmakta. Bu maçta yüksek oranı ile karşılıklı gol var denemesi yapmalıyız diye düşünüyorum ben. Her iki takım da yine yaratıcı oyunculara sahip. Bu iki takımın birbirine gol atması olası gibi görünüyor bana göre ve bu kadar yüksek orandan yakalamışken 1.80 gibi bir orandan karşılıklı gol varını deneyebiliriz diye düşünüyorum. Siz de aynı fikirdeyseniz yine bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir sonraki maçımıza geçelim. 482 koduyla 21 yaş altı Avrupa elemeleri mücadelesi İspanya U21 Fransa U21 ile oynayacak ve bu yarı final mücadelesi arkadaşlar ve tek maç üzerinden oynanacak. Öncelikle onu söyleyelim. Her iki ekibin de gruplarında iyi mücadeleler çıkardığını görüyoruz. İngiltere'yi ve Hırvatistan'a yenen Fransa Romanya ile berabere kalarak yine yarı final oynamaya hak kazanmış. Baktığımız zaman İspanya'da İtalya U21'e yenildikten sonra Belçika'yı 2-1 ve Polonya'yı 5-0 yenerek yine buraya gelmeye hak kazanmış. İki takım da birbirinden değerli, güzel, genç oyunculara sahip. Yine tanınmış isimler de var. Kadrolarına bakarsanız göreceksiniz. İki takımın da 4-2-3-1, hatta İspanya'nın 4-2-3-1 formasyonuyla Fransa'nın 4-4-2 formasyonuyla oynadığını görüyoruz. Yarı final olması amacıyla ben her iki takımdan da yine birbirlerine gol atmalarını bekliyorum. Yine kuponumuzun birinde karşılıklı gol var. 1.35 orandan değerlendirilebileceği gibi alternatif kuponumuzda ya da daha yüksek oran hedefliyorsak Yine mücadelenin orada kalmayabileceğini, sanki üstte de gitme ihtimali varmış gibi geliyor. 1.60 gibi bir orandan dediğim gibi az misli bastığımız alternatif kuponumuzda değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Yine günün son mücadelesi 475 koduyla saat 23'te oynanacak. Perşembe akşamı Afrika Uluslar Kupası mücadelesi Kenya Tanzanya takımını ağırlayacak. Tabii maçlar hakkında, bu takımlar hakkında çok fazla bilgimiz yok ama Tanzanya'nın zayıf bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Yani futbolcuların büyük bir bölümü sanki yani yarı amatör seviyedelermiş gibi, yani amatör seviyelerde ligde forma giyiyorlarmış gibi. Kenya'da farklı değil ama Wanyama gibi en azından bir tane tanıdığımız futbolcuları var ama çok fazla yıldızları yok tabi. Tartıya koyduğumuz zaman sanki Kenya bir adım önde gibi görünüyor. Gerek daha önce yaptıkları maçlara baktığımızda gerek de grupta oynadıkları mücadelelerde Cezayir'e 2-0 yenilmişti. Tanzanya'da 2-0 Senegal'e yenilmişti ama Kenya'yı ben bir adım daha önde görüyorum. 4-4-2 ile oynayan bir formasyona sahip. Tanzanya'da 4-2-3-1 ile oynuyor. Burada eğer bir sürpriz çıkmazsa ben Kenya'dan 2-0 ya da gol yese de 2-1 gibi bir galibiyet bekliyorum. 1.90 oranıyla yine kuponlarımızın birine değerlendirilebileceği gibi ideal kuponlarımızda da 2-3 gol oynayabiliriz. Benim öne çıkardığım tercih tabii 2-3 gol olacak. Çünkü bir birlik beraberlik riskini de alıyor. Dediğim gibi 1-1, 2-0, 2-1 civarında biteceğini düşündüğüm için 2-3 gol sağlam kuponumuza koyabileceğimiz gibi alternatifte de bir tercihini 1.90 oranından kullanabiliriz diye düşünüyorum. Kenya yenebilir diye düşünüyorum. Siz de aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi en başta söylediğim videoları izlerseniz nasıl kuponlar yapacağınızı daha iyi anlarsınız ve dediğim gibi çok fazla maç koymayın. Kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar kuponlar yapın ve Tahminsiteplus.com'dan da yine kupon tavsiyelerimizi takip edebilirsiniz. Yönetmenim ekrana bir yerlere koyar. Ben yine söylemeyi unuttum. Çok fazla maç koymayın dediğim gibi kanalımıza abone olmak için birazdan şurada bir yerde fotoğrafım çıkacak. Ona tıklayıp bir de abone olursanız ve zil işaretine basarsanız yeni videolar yüklendikçe bildirim gelmiş olur. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.